Herkese selamlar sevgili dostlar.
Let this break open
Ben PlayDay'de Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim.
Could be more than we can carry.
Yani aslında yarısı, görevin yarısındayız şu an.
And there might be some extra riders too.
Yarısından devam ediyoruz. Çünkü diğer video bayağı uzun olmuş.
All right.
yirmi iki dakika olmuştu.
Not to mention, be riding back here with a big take and a new wagon to boot.
Bir sonraki günle devam etmenin yararlı olacağını düşündüm.
Dutch can't say we ain't pulling our weight no more, can he?
I ain't sure I trust this new axe of yours one bit.
Yalnız şu çam ağaçlarının arasındaki yol oldukça ürkütücü değil mi ya?
Listen, I know we got off on the wrong foot, but I got no beef with you. I reckon we're a lot alike, you and me.
Now, hold up there.
Sen de ben birbirimize mi benziyoruz?
Dutch knows I'm a feller that gets things done, same as you.
Gets things done. You'd be wearing a California collar now if I hadn't broken you out of jail.
And I have expressed my gratitude, have I not? It's done. Main thing now is getting this haul back in one piece.
Aha burada saldırıya uğrayacağız.
Yeah.
Burayı hatırlıyorum. Vallahi geldiler.
Shit! Now we're being robbed! Get across the river!
Adamların da kafasında siyah şeyler var ha. Maske falan var.
What the hell? Come on, Arthur, get out of there! You dumb bastards!
Damn.
You okay?
I think so. Just keep your head down.
That's finished. They're goddamn O'Driscolls!
I can see that.
Uuu.
You're gonna be crying in y'all's grave. Took you so long! Here come more of them!
Damn it, damn it, damn it!
That was close, Morgan. Move up, Morgan!
Ah vuramadık.
They'll feel a whole
Ne yapıyorsun kanka sen? Niye sağa sola koşuyorsun?
I'm gonna stand by.
Neredeler ya? Ha.
Morgan, wagon coming down the track!
Ha şurada da varmış biri.
You're dead now!
Oha daha da geldiler. Bu ne oldu?
Look at the cowards! They're running away!
That'll show 'em.
Why every job I do with you ends in a pile of dead bodies?
Ne öldürdük be.
Since when did you have a problem killing O'Driscoll?
Kanka bir tane bunun üzerine yakılır. Bir tane daha yak kanka. Bayağı lazım çünkü. Oğlum cesetlerden geçilmiş, şuraya bak.
Huh, huh. <laughs> You've got a point.
Let's strip this coach then. It clearly ain't going nowhere now.
Hadi bir tane daha var.
You know, we should really pick up a lock breaker one of these days.
Onu da aldık mı? Tamam.
Save ourselves some bullets.
Yeah, because saving bullets is such a concern of yours.
Bu kan oldu lan hep. Öyle vurduk yani.
Hey, give me a hand with this, will you?
Kör oldu gibiyiz vallahi. Acımadık, yolu keseni indirdik. Hemen yağmalamam lazım. Sonra yağmalayamam ben bunu. Görev bittiğinde oyun diyor ki bana hemen buradan defol yoksa şey yaparız.
Let's just finish this and get out of here.
Tamam kankacığım dur. Oyunun bug'ını kullanıyorum şu an. Mesela orayı yağma, şey yaptıktan sonra, görev devam ettirdikten sonra burayı yağmalamaya kalksam o sıra şerif ve adamları geliyor ve hepimizin canını okuyabiliyor.
What the hell are you doing? Get over here.
Görmüyor musun lan ne yaptığımı? Ha. Aha, bir gümüş yüzük daha aldım. Bir kara borsa daha yapmamız gerekecek gibi gözüküyor. <laughs> Şurada da bir tane var. Hop hemşerim. Sen nereye gidiyordun ya? Gel bakayım. Kıyafetin çirkin ama cebinde gümüş saat var. Baba yadigarı mı? Ha? <laughs> Bak şu ışık kırılması var ya, gerçekten böyle oluyor ya. Denizde yürürken görebiliyorsunuz onu. Benim hoşuma gidiyor yani. Okey. Şurada bir tane lootlamadığımız var. Dur bakayım. Yağmala. Hadi. Tamam, hepsini yağmaladık. Geldim Pampacığım, ne diyorsun? Ha, söyle hadi.
Let's take what we can and get the hell out of here. That lock should shoot off easy enough.
Sakin ol.
I'll give you the honors.
Aç.
On account of, well, that should do it.
Hops, ne itiyorsun lan beni?
Come on, let's see if all this was worth
All I see is you, me, a river full of dead O'Driscolls, and a lockbox.
Hadi güzel para çıksın.
I'd say we're golden here, Morgan. Look at that.
it. Hey,
Bu mu la? Bu para mı oğlum?
What's the cut here?
it's good. Just make sure the gang gets its piece.
Yeah, yeah. Like I said, big shadow, tiny tree.
And like I said, that still don't mean nothing.
Atın gözleri mavi renkmiş ha.
Get out of here.
Ne güzel gözleri varmış atın.
Go see Dutch. But make sure you ain't followed.
I know, boss. I know. It's been fun.
Kaç para aldık acaba? üç yüz bin mi? Bununla iyi kıyafetler alırız kendimize. Şimdi.
Şuraya gidiyoruz. Tam. Nerede lan o? Ha, bura. Görev yerimiz burası abi. Hızlı bir şekilde gidelim. E burada beklesek mesela şey geliyor. Komiser, şerif ve adamları. Komiser mi? <laughs> Komiser lan. Ya şey ve adamları geliyor işte. Anladınız siz onu. Onlar geliyor. Bir tane daha yakalım bundan. Ne oldu lan? Canım azaldı. Çok sigara içince canınız azalır. Bu da kamu spotu olsun.
Yeah.
Bir tane daha aç kanka. Bir tane de şunun aç. Yüksek kalite olsun. Ciğerimizi iyice solduralım. Güzelliğe bak ya. Bu videoda demiş olalım. Her videoda diyoruz bir kere. Güzel bir çatışmayla başladık videoya. Şu ne? Su içen geyik. İndirebilir miyiz ya? Deneyelim. Vallahi indirdik.
Yep.
Su içen yılan bile dokunmaz. Ama Arthur Morgan dokunur kanka. Kankacığım biraz derini yüzeceğim.
Just hold on there, girl.
Umarım senin için sorun olmaz. Hı. Çok güzel. Mesela gerçekte böyle bir şey yapsan suyun kenarında. Buraya hemen balıklar dolar. O kokuya gelirler biliyor musun? Küçük küçük balıklar gelir. Olgun geyik eti. Hmm. Hem. Demek olgun geyik etimiz oldu ha. Çok güzel.
Yeah.
Hadi bakalım. Bu diyardan uzaklaşalım. Çünkü burası artık bizim için güvenli bir yer değil. Ha, bir tane daha varmış. İşte bu kıyafetlerden giymek istiyorum.
Girl, I'm nearly there.
Bir dakika ya. Yolumuzun üstünde şey var mı? Hmm. Hem hem. Şurada çiftlik var. Biz buraya gidiyoruz zaten. Yok ya, yolu uzatmayalım. Şu at arabasını çalayım mı diye düşündüm de kırk dolar ne de olsa. Her at arabası kırk dolar abi. Ama o kadar çok param oldu ki ne yapacağım ki ben bu kadar parayı?
Come on, girl.
Bakar mısın parama? iki bin dolarımız oldu abi. Şimdi bunları satarız, iki bin doları geçeriz yani. Ne oldu lan? Bir şey mi çarptık yine?
There, girl.
Tatlı kızım.
Bu ne biçim bir araba böyle ya? Neyse.
Yep.
At arabası çalıp satabilmek çok güzel bir şeymiş ya. Hem de daha çok para getiriyor. Geyik alıyorsun, uğraşıyorsun o kadar. bir dolar, iki dolar. At arabası öyle mi? Bir tane al-, alıyorsun kırk dolar. En güzeli oymuş. Bu oyunu oynayacaksanız at arabası çalın arkadaşlar. Valla. Benden size tavsiye. Tabii oyunun biraz daha ilerleyen kısımlarında açılıyor ama yapacak bir şey yok. Bunlar neymiş ya? Aa, sürü. Beyler sizden bir tane alacağım. Çok geç kaldım be pampa.
Yeah.
Kaçmak için çok geç kaldım be. Seni bir emüklayalım. Gel bakalım.
Shh, girl, won't take long.
Şşt. Çata. Boom. Yep. Yap yap. At bakalım. At keseye. Çok güzel. Çok güzelsin Türkiye'm. Şuradan devam edelim.
Yeah. Yep.
Hop. Yep. Bu derileri de satalım ya. Vallahi bak bayağı derimiz oldu. üç beş de buradan alırız. Ha. Ne oluyor burada? Hayırdır kardeş? Buranın tek soyguncusu benim. Dur bakayım.
Listen, fool, stay the hell away. Hey!
Money, tough guy. Now.
You better turn...
Now, come on. I'm gonna enjoy robbing you, tough guy.
Yat. Kalkma sakın.
Stupid fool. Should have just handed it over. Hey! Goddamn idiot. Yeah.
Yani sakin kalsan bir şey yapmayacaktık. Ama sorun çıkardın bize. Silahına davrandın. Silahına davranmayacaksın. Diyeceksin ki abi, abi ne oldu burada diyeceksin. Ben sana güzelce açıklayacağım, diyeceğim ki bu bir soyguncuydu. Biz onu vurduk. Sonra yağmaladık ve bıraktık. Bu. Diyeceğimiz buydu. Ama sen böyle mi yapıyorsun? Hemen silah çekiyorsun. Oh god damn it. Ne oluyor ya? Ya ne oluyor yani?
Yep.
Aa, bu ne? Sahilde bir şey var. Yapı var. Aman diyeyim. Ops yavaş. Yavaş pampa. Ne oluyor burada ya? Bakalım bunun içinde bir şeyler var mı?
Ha, burada bir şeyler satıyorlar galiba. Bir bakayım. Ha, açılmıyor kapı. He, görev varmış burada. Selamünaleyküm reis. Ne yapıyorsun? Reis. Dutch reis. Bizim tek reisimiz var, o da Dutch. Başka reis tanımayız biz. Değil mi?
Who are you?
Hey.
Ah, ah.
Benim. Tanımadın beni.
Hello, chum.
Balıkçıların balıkçısı.
Chum?
Çam mı?
You want an autograph or a photograph?
I'm sorry?
Photograph.
People often get nervous, but there's really no need to. I, I'm just a, just a normal guy.
O dönem böyle konuşan bir adam olduğunu sanmıyorum ya.
Well, happens to be very famous.
Okay. Who are you?
Jeremy Gill,
Aa, Jeremy Gill.
the famous fisherman. I've written a lot of books.
Ünlü balıkçı.
I'm in the newspaper all the time. Here's one from the New Hanover Gazette from a few years back. And this is a book I wrote. Huh? I wrote it.
Good for you.
Bir insan kendi bölümü tanıtır ya.
You really don't know who I am? Ah. Well, well. <sighs> Nice to meet you.
You too, Arthur.
Ben de canım.
Sure you don't want a photo?
Uh, not right now.
Oh. You know, mothers, they often offer me their daughters.
Just for a photograph?
<laughs> No, to marry. But I say no. I'm married to the fish.
Huh. So, you're famous for fishing?
Aa, bu adam şey değil mi lan? G T A beşteki karakter.
Very.
That pays well?
Uh, pretty well.
Neydi adam ismi?
What I mostly do is send fans stuffed fish.
Frank. Frank değil mi ya bu?
Stuffed fish?
Yeah, here, let me show you. Come with me. <laughs>
And you're selling these?
Tabii düzgün hali yani.
Depends. How many do you want? If you get three, we could do a photograph together, like actual friends.
Deli hali değil. Etrafı işeyen tipten değil.
Uh, I'm fine.
Öf, çok sıkıldım ya. Hadi.
It's... <laughs>
Görevi bitirelim ya. Sıkıldım. Sevmedim bu görevi. Psikopat, manyak, balık hastası insanlardan haz ederim ben.
Yeah.
<laughs> Çünkü ben de öyle biriyim. Ama yani bu kadar oyun içinde ne bileyim bilemedim ya. Keyif alamadım. Bana benzeyen biri olmamalıydı bu oyunda. O neymiş ya? Gılı gılı ötüyorsunuz. Ne gılı gılısı ya? Ne gılı gılısı? Bir dakika ya, bir şeye bakacağım. Hmm. Neyse ya, devam edelim. Bir süre daha bu atı, atı kullanayım.
Yeah.
Bir dakika. Şu yoldan git diyor. Gideyim kanka. Hops. O yoldan gideyim pampacım, seni mi üzeceğim? Değil mi?
Ama ben bu silahı sevmiyorum. Şunu seviyorum ya. Bu çok güzel bir silah. Ama çok can almıyor. Aha bizim oğlanlar. Evet. Aha, bir tane daha varmış.
Son of a bitch. Plenty of
Aha bitti. Şeyim bitti. Aha geliyorum oğlum.
I know. We're gonna
Uuu baby boy. İşte böyle yaparım ben adam aslanım. Ha birini yaktık la kazayla.
Officer in need of help.
Tamam pampacığım açacağım. Bu kadar ne kadar şeyler bunlar, heyecanlılar ya. Bir dur.
I'm a policeman.
Fark ettim kardeş polis oldum. Üzerinde üniforma var. Kör değiliz. Yanıyormuş bak. Yanmıyor dedik ama yanıyormuş. Yanan biri yağmalanabilir mi?
Over here.
Dur bakalım. Şöyle kenara çekip yağmalanabiliyor mu?
Stop that. Help me.
Sanırım yağmalanamıyor. Deneyelim. Çünkü her şey yanmış. Yanmış kişiler yağmalanamaz.
Sir, it is your duty to free me.
Kardeş susar mısın? Bak kibarca söylüyorum, susar mısın? Dur. Bir cigara yakalım da.
I'm gonna get out of this. And when I do, you'll have something to answer for,
Ne diyorsun lan sen? Beni tehdit mi etti bu?
mister.
Kankacığım sence sen beni şu an tehdit edebilecek konumda mısın? Dur bakayım. Yağmalanacak adamı denk getiremiyorum. Ha şunu al. Güzel. Hadi hadi.
What are you looking at, idiot?
I ain't in no kind of mood.
There you go.
Hadi git buradan.
<sighs> Thank you. God damn these bastards. Not you too.
Get out of here before any more of them come along.
Aa, ne yaptım lan ben? Aa geliyorlar. Abi çabuk. Et yemeliyim. Et at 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 at. Nerede et? Hı.
Well, guess I'm one of
Gelenlerimiz var. Bakayım. Evet şete.
the good guys.
Gelin lan. Bir gelemedi bunlar daha. Gelin sizi bekliyorum gelin.
Hadi la. Ana bir saattir gelemediniz. Nerede oğlum bunlar? Ne yapacaktım ki ben? Bir şey yapacaktım. Ha şu kutuyu açacaktım. Ha mısır alırım. Şeftaliyi de alırım. Ata yediririm bunları. Onu alamam. İnceleyelim bakalım ilk yardım çantasını. Hadi güzel bir şey çıksın. Kuvvetli mucizevi tonik. Neymiş o? Kuvvetli mucizevi tonik. Hı, bu. Aa alamıyoruz. İçtik ve alamıyoruz. Çok güzel. Gelin lan.
Kill him! Come on, now take him down!
Gel gel sen de gel. Öyle uzaktan sıkmakla olmaz kanka. Ne oluyor lan? Birileri daha mı geliyor? Hayır. Uzaktan biri sık ateş etti sadece.
I'ma lay you flat.
Ölsene oğlum. Gel la buraya. Ne oldu? Öldünüz mü? Hı? Öldünüz mü paşam? Şurada bir düşman daha var ama o niye gelmedi bilmiyorum. Korktu galiba. Korktun mu sen? Ben gelirim sana. Dur bakayım. Kimmiş la o düşman? Gel, gelsin bakayım bir. Alo. Gelsene at. Salak at. Kara at dedik, salak at çıktın sen.
Let's go, girl. Yeah.
Nerede o? Bana düşman olan adam nerede ya? Aa, kayboldu. Nerede o? Neyse yolumuza bakalım. Atıma bir şeyler yedireyim. Bu ne be? Kereviz.
Okay, girl.
<laughs> Kereviz de hiç sevmem ha. Ancak atıma yediririm. Bir patlıcanı sevmem, bir de kerevizi sevmem. Diğerlerini severim. Mesela pırasa, ıspanak çok severim. Sen miydin az önce beni tehdit eden?
Out of the damn way.
You eyes me up, on your way.
Yep.
Aa! Ne yaptın öyle? Deli deli. Tarlanızı bir zarar vereyim. Acaba atı su yanında bırakınca su içiyor mu? <laughs> Garip garip şeyler düşünmeye başladım artık.
Hey, welcome back.
Ne haber Pampa?
Leave me be!
Çok güzel. iki bini geçeriz demiştim.
Step up.
Geçtik.
Don't be shy, pal.
Come on, girl.
Şimdi bu işi de bitirdiğimize göre görev yapma vaktidir. Görevimize gidelim. Ama önce Aziz kasabasına gideceğiz. Azizler şehrine gideceğiz. Oo, yirmi üç dakika olmuş. Efendim videomu burada bitiriyorum. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda Peaky Blinders tarzıyla devam edeceğiz efendim. Bay bay.